Mevlana Mahallesi'nin en büyük sorunu olan kanalizasyon sıkıntısına köklü bir çözüm bulan Başkan Kadir Kara, mahallede 6.5 dönümlük araziyi kamulaştırarak modern bir park inşa ediyor. Park yapımının büyük bir bölümünü tamamlandığını ve önümüzdeki günler içerisinde açılışını yapılması bekleniyor. Muhtarlık hizmet binası, spor sahaları, meslek edindirme kurs binası, yürüyüş yolları, oyun ve spor aletleri ile yeşil alandan oluşan parkta son çalışmalar tamamlanmak üzere. Parkı olmayan mahalle bırakmayacağız diyen Başkan Kadir Kara, Mevlana Mahallesi'nde mülkiyeti şahıslara ait 6.5 dönümlük arazi kamulaştırarak bu alanda park yapım çalışmalarına başladıklarını söyledi. Mevlana Mahallesi Muhtarı İsmail Coşkun, mahallenin önemli sorunlarına köklü çözümler bulduğu için Başkan Kadir Kara'ya ve ekibine teşekkür etti.